Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Yeni bir model, örgü modeli ile sizlerle birlikteyim. Bugünkü modelim 6 ilmekle yapılıyor. 6 ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. 6, 12, 18 şeklinde. En son 2 tane kenar ilmeği ilave ediyoruz. Ben 20 ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümün ön yüzü. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve ilk sırayı örgümün ön yüzünde sıra boyunca ilmeklerimi düz örerek başlıyorum. Öncesinde lastik hazırlamanız gerekiyor. Lastikten sonra ilk sırayı ön yüzde düz örerek örgümüze bu şekilde başlıyoruz. Örgümün arka tarafındayım. Burası modelimin ikinci sırası. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve ilmeklerimi bu defa sıra boyunca ters olarak örüyorum. Bu şekilde ön yüzde bir sıra düz, arka yüzde bir sıra ters şeklinde iki sıra örerek örgümüze başlamış oluyoruz. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimin üçüncü sırasındayım. Şimdi ön yüze geçtiğimiz zaman kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Sonraki 5 ilmeğimi 1, 2, 3 defa dolayarak düz örüyorum. Tekrar 1, 2, 3 defa dolayarak düz örüyorum. Bu şekilde tam 5 tane ilmeğimi 3 defa dolayarak düz örmem gerekiyor. Hemen bakıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. ilmeğimi 3 defa düz dolayarak ördüm. 6. ilmeğe geldiğim zaman bu ilmekten 5 tane ilmek elde ediyorum. Bir kez düz ördüm, ipimi şişime doladım. Bir kere daha düz ördüm, ipimi şişime doladım ve bir kere daha düz ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek elde etmiş oldum. Devam ediyorum. Sonraki 5 tane ilmeğimi 3 kez dolayarak düz örmem gerekiyor. 2, 3. ilmeğimi 3 kez dolayarak düz ördüm. 4. ilmeğimi 3 kez dolayarak düz ördüm. Ve 5. ilmeğimi 3 kez dolayarak düz ördüm. 6. ilmeğe gelince bir kere düz ördüm. İpimi şişime doladım 2. Bir kere daha düz ördüm 3. İpimi şişime doladım 4 ve bir kere daha düz ördüm. Bir ilmekten 5 tane ilmek elde ettim. Ve tekrar sonraki 5 ilmeğimi ipimi 3 defa dolayarak düz örmem gerekiyor. 1, 2, 3. Dördüncü ilmeğimi de 3 defa doladım. Bakın. Bu şekilde 3 defa doluyorum.
Ve 5. ilmeğimi de 3 defa dolayarak düz ördüm. 6. ilmeğe geldim. 6. ilmekten 5 tane ilmek elde edecek şekilde ördüm ve kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Şimdi modelimin arka tarafındayım ve burası örgümün 4. sırası. Önce başlangıçtaki kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir tane ilmekten elde etmiş olduğum 5 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. 4 ve 5. Burası kenar ilmeği. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi kendi tarafıma alıyorum. 3 defa doladığım bu 5 tane ilmeği önce serbest bırakıyorum. Boylarını uzatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Ve bu 5 ilmeği beraber ters örerek topluyorum. Devamındaki bir tane ilmekten elde ettiğim 5 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum ve 3 defa doladığım bu 5 tane ilmeğimi önce serbest bırakıyorum. Boyunu uzatıyorum ve bu 5 ilmeğimi beraber ters örerek topluyorum. Bu şekilde sayıyı aslında dengelemiş oluyoruz. 5 tane ilmeği bir kere de topluyoruz. Yanındaki tek ilmekten ise 5 tane yeni ilmek elde ediyoruz. Ve herhangi bir eksilme olmadan bu şekilde sıra boyunca devam etmiş oluyorum. Son 5 ilmeğimi ters örerek topladım. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Tek dikkat etmeniz gereken nokta, örgüye baştaki 5 ilmeği toplayarak başladık. Fakat bitişinde ise tek ilmekten 5 tane ilmek artırarak bitirdik. Burada bakın 5 ilmeği toplarken yanındaki ilmekten 5 tane ilmek artırıyorum. Sayıyı dengelemiş oluyorum. Bir eksilttim, bir artırdım, bir eksilttim. Eksiltmeyle başladığım için artırmayla bitirmem gerekiyor. Bu yüzden 6 ilmeğin katlarını ayarlayıp 2 tane ilmek ilave etmeniz gerekiyor. Bu şekilde sayı tam olacaktır. Şimdi tekrar ön yüzdeyim. Modeli kaydırarak tekrar uygulamam lazım. Öncelikle ön yüzde ilmeklerimin tamamını sıra boyunca düz olarak örmem gerekiyor. Bu kısmı biraz hızlıca geçiyorum. Çok vaktinizi almak istemiyorum. Bu şekilde sıra boyunca tüm ilmeklerimi düz olarak ördüm. Örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım.
Bir sıra ilmeklerimi arka tarafta ters örerek sıra boyunca tamamlamam gerekiyor. Her model başlangıcında bu şekilde ön sırada düz, arka sırada ters şeklinde iki sırayı tamamlamamız gerekiyor. Tekrar örgümün ön yüzündeyim ve ilk başlangıçtaki kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada 5 tane ilmeği toplayarak oluşturduğum bu tek ilmeği bir kez örüyorum, bir kez ipimi şişime doluyorum, bir kere daha örüyorum. İpimi şişime doluyorum, bir kere daha örerek şöyle göstereyim. Bir ilmekten 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek elde ediyorum. Bırakıyorum. Sonraki 5 tane bir ilmekten 5 tane ilmek çıkarmıştım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5 ilmeğe gelince bunların hepsini 3 defa dolayarak düz örmem gerekiyor. Bir önceki modelde bir ilmekten elde ettiğim bu 5 tane ilmeği bir sonraki modelde ise eksilterek modelimi kaydırmam gerekiyor. Bu yüzden bu 5 ilmeğimi 3 defa dolayarak düz ördüm. Bakın bu 5 ilmeği toplayarak tek ilmek oluşturdum. Yani 6. ilmeğe gelince bunu 5 tane ilmek elde edecek şekilde örüyorum, bırakıyorum. Tekrar bir ilmekten elde ettiğim 5 tane ilmeğe geldim. Bunları ise 3 defa dolayarak düz örmem gerekiyor. Bakın hepsinde 1, 2, 3 defa dolayarak düz örüyorum. 3 defa doluyorum ve bunu bir sonraki sırada ilmeklerin boyunu uzatmak için kullanıyorum. 6.ya geldiğim zaman 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ilmek elde ederek bir ilmekten devam ettim. Son 5 tane ilmeğime geldim. Bunları ise 3 kez dolayarak düz örmem gerekiyor ve bu şekilde sıramızı tamamlamış oluyoruz. Kenar ilmeğini düz örerek sıramı bitirdim. Örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 3 defa doladım. 5 tane ilmeğim var. Bunları önce serbest bıraktım ve boylarını uzattım. Ve bu 5 ilmeğimi birlikte ters örerek topladım. Devamında bir tane ilmekten elde ettiğim 5 ilmeğim var. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Bunları ters olarak örüyorum. 5 tane ilmeğimi 3 defa dolayarak örmüştüm. Bunları önce serbest bırakıyorum. Boylarını uzatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Ve bir kere de ters örerek topluyorum.
Bir ilmekten elde etmiş olduğum sonraki 5 ilmeğimi ters olarak örüyorum ve 5 tane ilmeğimi 3 defa dolayarak örmüştüm. Bunları ise serbest bırakıyorum. Önce ilmeklerimin boyunu uzatıyorum. Daha sonra ters örerek topluyorum. Son 5 ilmeğime gelince bunları ters örüyorum ve sıramı bu şekilde tamamlamış oluyorum. Bundan sonrasında ilk başlangıçtaki işlemleri tekrarlıyorum. Her model geçişinde ön sırada düz, arka sırada ters olarak iki sırayı örüyoruz ve ilk uyguladığımız modeli uygulayarak devam ediyoruz. Bir ilmekten elde ettiğim 5 ilmeği 3 defa dolayarak düz örüyorum. Bakın 5 ilmeği toplayarak tek ilmeğe düşürdüm. Bu ilmeğe gelince ise bir taneden 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek elde ederek örgüme bu şekilde sıra boyunca devam ediyorum. Şöyle küçük bir parçada modelimi çalıştım. Orta kalınlıkta ip kullandım. 3,5 numaralı şiş ile ördüm. Bunu angora iplerde de çalışabilirsiniz. Gayet hoş ve şık duracaktır. Bayan örgülerine, bebek örgülerine rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Burası da örgümün arka yüzünün görünümü. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.